Leziz bir tarifle sizleri baş başa bırakıyorum. Haydi bakalım. Ispanaklı börek. İki katlı ıspanaklı börek tarifim. İyi seyirler diliyorum. Ispanaklı sacda bir börek yapacağım. Şimdiden hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma. Hemen hamurumuzu yoğuralım. beş bardak unumu koydum. İçerisine de yarım paket kadar, daha önce açmıştım, mayam vardı, onu ilave ettim. Biraz da tuz attık yeterince ve hemen yoğurmaya başladık. Sıcak suyla, ılık yani. Şöyle güzelce yoğuralım hamurumuzu. Mayalanmaya bırakalım ve ıspanaklarımızı güzelce ayıklayıp bir kaba koyalım. Sacda ıspanaklı böreği çok seviyorum. Aha, bize misafir geliyor, sıçradı. Hamur sıçradı dersek misafir geliyor demektir. Değil mi? Altına bez sermeyi unuttum. Bir buçuk bardaktan fazla su aldı. Un, su, maya, tuz. Başka hiçbir şey kullanmadık gördüğünüz gibi. Sadece bunları kullandık. Kızmayın bana. Hemen bezimi böyle sereyim altına. Şimdi takır takır etmeyecek. Biliyorum. Elimizi bu şekilde ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Ki bıraksın elimizden hamuru. Güzel oldu ama. Tamam. Şimdi üstünü kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım.
Bu şekilde bırakalım. Bu arada ıspanağımızı ayıklayalım. Küçük küçük güzellermiş, tertemiz. Gerçekten böyle ıspanağı çok seviyorum. Tepelerini bu şekilde ayırarak içlerine bakın ve tezgah şeyin üzerine koyuyorum. Tek tek zaten belli olur kirli olduğunu ya da şey olduğunu hissedersiniz hemen elinize alır almaz. Bazıları tek tek ayıklanmak ister, zor olur. Ama bunlar çok taze ve güzellermiş. Onun için bunu güzelce yıkayacağım. Temizce, ince ince de doğrayacağım. Hepsini böyle ayıklayıp kenara alayım. Bu şekilde ayıkladığımız ıspanaklarımızı böyle doğrayıp su koyduğum kabın içerisine çok az böyle bir damla da sirke koyuyorum. Böyle yeşillikleri yaparken sizler de koyun. Çünkü gerçekten e, kumunu, içindeki ufağını, defeğini e, döküyor aşağıya. Deneyin, yapmayanlar denesin isterim. Bilenler biliyor zaten. Çok bilmiş de demesinler bana. Gördüklerimizi, duyduklarımızı sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Bunda anormal bir şey yok zaten. Bana da kırılacağınızı zannetmiyorum. Bunu da hemen doğrayayım. Hepsini bu şekilde doğrayayım. Ispanağımızı iyice süzdürdük. Birazcık tuz atalım, az bir şey. Ve elimizle birazcık ovalım bu şekilde. İçerisine benim yağlı güzel çökeleğim var, peynirli. Böyle üç kaşık kadar içine atalım. Daha lezzetli oluyor. Bir tane yumurta kırıyorum.
Hemen bir adet soğanımızı da doğrayalım. İnce ince küp küp böyle yani. İncecik yapıyorum. Böyle. Bunu da yaptıktan sonra az bir sıvı yağ ekleyelim. iki yemek kaşığı, fazla değil. Temiz bir tatlı kaşığı alıyorum. Şöyle birazcık da pul biberimizi atalım. Ve bu karışımı güzelce karıştıralım. Her tarafını gelecek şekilde. Oh, mis gibi oldu. Nasıl ama? İşte bu. İçi de tamamdır artık. Ben tuz atmadım çünkü tuzuna olduğum için fazla tuz güzel olmaz. Hamurumuza bakalım. Oo, hamur tamam. İşimize yarar artık. Hemen başlayalım yapmaya. Hemen ayırayım böyle. Şöyle bezeleri ayırdım. İki tane şu kadar beze. İki katlı yapıyorum hemen. Fırına bunu fırına atmak istiyorum. Açayım fırınımın. Küçük fırın zaten. Hemen içine göre yapıp koyacağım. Sacda da yapıyorum böreği ama bu da farklı bir lezzet oluyor. İkisini bir arada yapmak istedim sizlere. Tam fırının ölçüsüne, şey, tepsimin ölçüsüne göre açayım. Çünkü çok kalın olursa mayalı hamur iyice kabarır, güzel olmaz. Çok kalın yapmayalım. Tamam. Koyduğum hamurun hemen birinci katın üzerine ne yapıyorum? Bu şekilde güzelce dolduruyorum. Bolca serpelim.
Hamuru biraz kenarlara taşsın. Çünkü üstüne katlayacağım. Ee, yeşillik olduğu için suyunun çıkma şeyi olduğundan onun için kenarlarda biraz hamurumuz bolca dursun. Katlayacağız çünkü. O şekilde. Hemen içerisine tereyağı koyuyorum. Böyle üzerine küçük küçük gezdiriyorum. Öbür katını da açacağım. Üzerine kapatacağım ve fırına vereceğim. Böyle bazen elimin altında hamur da olur. Mayalarım dolabımda bekler. Canımız istediğinde hemen birer tane böyle yaparız. Üzerinde kapatıyorum. Bu şekilde. Kenarlarını da şimdi içe doğru kıvıracağım. Dediğim gibi çünkü sulu olduğu için taşmasın diye böyle kenarlarını kıvırmamız lazım. Şuradan başlayayım. Hepsini bu şekilde tamamlayayım. Yumurta sarımızı da güzelce üzerine bu şekilde sürelim. Oh, mis gibi olacak şimdi göreceksiniz. Gerçekten ıspanak da böyle böreklere çok güzel oluyor. Yemeğinden çok bunu seviyorum. Ay, kaçıyor, misafir var kesin bugün bize misafir. Hamur sıçrıyor, fırça sıçrıyor. Buyursun gelsinler. Hoş gelmiş, sefa getirmişler. Susamla çörek otu karışık var bende. Şunu lambaya basayım. Böyle üzerine serpelim. Hı.
Haydi bakalım. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bir de pişsin çıksın bakayım nasıl olacak. Biraz daha kızarsın derken altı ne yaptım? Böreğimin üstünü biraz kızarttık. Altı pişsin demiştim. Birazcık kara gözlü oldu ama lezzetinden bir şey kaybetmedi. Böyle de güzel oldu. Hemen dilimleyeyim. Şöyle. Hepsini buraya koyalım. Gerçekten mis gibi oldu. Oh. Şöyle keseyim. Altlarına bıçak vurmamıştım tepsideyken. İyice açılmasınlar diye. Kuru olduğu için daha buharı da üstünde. Böyle böreğimizi pişirmiş olduk. Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere kocaman teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Bir başka videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hemen servis tabağına indireyim.